This is my brother ASAP Rocky. This is my brother Kendrick Lamar.
I respect their music for sure. I respect them uh, as individuals and creators. And um, I think what the media tried to do is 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 insane because they take these black, you know, young brothers and really try to clash it and make bump heads, and um, that's not right.
Right.
Right. It's like, you know, the people that subscribe to the music that we all love and, yeah. you know, the real core of, of, of this, of this rap thing, you know, it's an unforgiving space. They're an unforgiving group. Nothing's ever really good enough, you know? Um, not, not for me anyway, you know, because I am the unconventional one.
Thank you for one of the greatest nights of our lives, and until the next time we see you, take care!
Rap müzik dünyasında iki bin yirmi dört yılı Drake ve Kendrick Lamar arasında bitmek bilmeyen gerilimle damga vurdu. Her şey Kendrick Lamar'ın Future ve Metro Boomin'in şarkısı Like That'te yer almasıyla başladı. Lamar bu şarkıda Drake'e sert göndermelerde bulunarak adeta meydan okudu. Gerilim Lamar'ın yayımladığı diss parçalarıyla devam etti ve Mayıs ayında Not Like Us ile zirveye ulaştı. Bu şarkı hem Drake'e yönelik bir karakter suikastiydi hem de iki bin yirmi dördün en popüler hitlerinden biri haline gelmişti. Peki bu ikilinin yolları ilk ne zaman kesişti? Drake ve Kendrick Lamar'ın yolları ilk kez iki bin on bir yılında kesişmiştir. İkilinin ilk işbirliği Drake'in o yıl çıkardığı Take Care albümüyle gerçekleşti. Bu albümde Kendrick Lamar, Drake'in albümüne konuk sanatçı olarak katkıda bulundu ve bu onların profesyonel olarak ilk kez birlikte çalıştıkları proje oldu. iki bin on iki yılında Drake, Club Paradise Tour adlı turnesinde Kendrick Lamar'ı davet etti. Bu turne sırasında Kendrick, Drake'in açılış sanatçılarından biri olarak sahne aldı ve bu da ikilinin dostluğunu ve profesyonel ilişkisini güçlendirdi. iki bin on üç yılında Kendrick Lamar, Big Sean'ın Control adlı parçasında yer aldı ve bu şarkıda birçok rapçiye meydan okuyan iddialı bir verse söyledi. Drake de bu isimler arasındaydı. Ancak her iki sanatçı da bu durumun rekabetçi hip hop kültürünün bir parçası olduğunu belirterek aralarında kişisel bir sorun olmadığını ifade etti. iki bin yirmi dört yılının Mart ayında yayımlanan Like That şarkısında Kendrick Lamar Drake'e karşı dolaylı göndermelerde bulundu. Bu şarkıda Drake'in Billboard listelerindeki başarısına atıfta bulunarak adeta bir meydan okuma başlatan Lamar, Prince Mike Jack'i açtı diyerek Michael Jackson ve Prince arasında uzun yıllara dayanan soğuk savaşı hatırlattı. Bu Drake'in First Person Shooter şarkısına ve albümü For All the Dogs'a doğrudan bir gönderme olarak kabul edildi. Drake'in Michael Jackson'la kıyaslanmasından rahatsız olan Lamar açıkça bu rekabete girmek istediğini belirtti. Yıllar içinde her iki rapçi de birbirine dolaylı göndermeler yapmaya devam etti. Drake, Lamar'ın başarısını küçümseyen röportajlar verirken Lamar da Drake'in duygusal bir rapçi olduğunu ima eden sözler sarf etti. Ancak iki bin yirmi dört yılında bu gerilim artık dolaylı değil, doğrudan bir çatışmaya döndü. Kendrick Lamar, We Don't Trust You albümünde yer alan Like That şarkısıyla Drake'e açıkça meydan okudu ve savaşın başladığını duyurdu. Nisan ayına gelindiğinde bu savaşın başka bir boyuta taşındığını gördük. Drake, Lamar'ın diss parçalarına karşı sessiz kalmadı ve Push Ups adlı parçayla yanıt verdi. Drake bu şarkıda sadece Kendrick'e değil, aynı zamanda Future, Metro Boomin, Rick Ross ve The Weeknd gibi isimlere de göndermelerde bulundu. Bu savaş artık kişisel hareketlerin yanı sıra rap dünyasındaki büyük isimlerin birbirine karşı saf tutmasıyla daha da karmaşık bir hale geldi. Kendrick Lamar ve Drake'in bu savaşı sırasında J. Cole tarafsız kalmaya çalıştı. Cole iki rapçiyle de yakın dostluklar kurmuş bir isimdi. Drake ile olan yakınlığı ve Kendrick ile olan işbirlikleri onu bu savaşın dışında kalmaya zorladı. Ancak Nisan ayında J. Cole, Seven Minute Drill adlı bir diss parçası yayımlayarak Lamar'a hafif bir yanıt verdi. Cole parçanın sonunda savaşın içine çekilmek istemediğini açıkça belirtti ve Lamar'dan özür diledi. Savaş sadece diss parçalarla sınırlı kalmadı. Lamar ve Drake sosyal medya üzerinden de birbirlerine göndermelerde bulundu. Drake Instagram'da Lamar'ın ekibi ve yakın çevresi hakkında imalı paylaşımlar yaparken Lamar da sahne performanslarında Drake'e açıkça meydan okudu. Euphoria adlı diss parçası Lamar'ın Drake'e karşı olan nefretini açıkça ortaya koydu. Bu şarkıda Lamar Drake'in müziğini alaya alırken onun popüler kültürdeki yerini sorguladı ve hip hop'a olan katkılarını küçümsedi. Drake ise Push Ups ile yetinmeyerek Family Matters adlı başka bir diss parçası yayımladı. Bu parçada Drake Lamar'ın ailevi hayatına saldırarak işin dozunu iyice arttırdı. Özellikle Lamar'ın eşi Whitney Alford ile olan ilişkisini ve çocuklarının babalığına dair spekülasyonlar bu savaşın kişisel bir intikam haline dönüştüğünü gösterdi. Savaşın zirve noktası Lamar'ın Not Like Us parçası oldu. Bu şarkı Lamar'ın müzikal bir zafer ilanıydı. Parça hem müzikal açıdan güçlüydü hem de Lamar'ın Drake'e karşı olan nefretini en açık şekilde ortaya koyduğu eserlerden birisiydi. Los Angeles'ta verdiği konser sırasında bu parçayı tam beş kez seslendiren Lamar bu savaşın kazananı olduğunu ilan etmiş oldu. Drake ise Family Matters ile Lamar'a son bir darbe indirmeye çalıştı. Ancak Kendrick stratejik olarak bir adım önde kalmayı başardı. Lamar'ın müzikal zekası ve sahne performansları onu bu savaşın galibi olarak konumlandırdı. Ayrıca Super Bowl devre arası şovunda sahne alacağını duyurarak zaferini perçinledi. iki bin yirmi dört yazının sonlarına doğru Drake, sosyal medya paylaşımlarında bu savaşı geride bırakmak istediğini ima etti. Ancak birçok rap hayranı bu savaşın henüz sona ermediğini düşünüyor. Drake'in yayınladığı son parça hala Lamar'a yönelik imalı göndermelerde bulunuyor. Drake ve Kendrick Lamar arasındaki bu savaş sadece müzikal bir çekişme değil, aynı zamanda rap dünyasında güç dengelerinin nasıl değiştiğini gösteren bir mücadele haline geldi. Lamar bu savaşta stratejik zekası ve müzikal yeteneğiyle öne çıkarken Drake ise popüler kültürdeki yerini korumaya çalıştı. Bu savaşın nihai kazananı henüz kesinleşmiş olmasa da iki bin yirmi dört yılı boyunca hip hop dünyası bu ikilinin mücadelesini konuşmaya devam edecek gibi gözüküyor. Peki sizce bu savaş hip hop kültürüne ne katıyor veya ne kaybettiriyor?